Herkese yeni bir videodan selamlar. Akşam açtım sizi çünkü bu video sadece market alışverişi videosu olacak ve iki bin yirmi beş fiyatlarına hep birlikte bakacağız. O yüzden
Ama herhangi bir zam olduğunu düşünmüyorum. Ben iki bin yirmi beş.
ya bir zam var mı? Yok. Ama güncel fiyatlarına bakacağız. Sonuçta fiyatlar değişebiliyor. Evet, kar yağdı, iş bitti. Bugün işimin ilk günüydü. Türkiye'den yeni geldik. Buzdolabımız bomboş. O yüzden bayağı bir şey alacağız. O yüzden hani bunu bütün bir alışveriş, ev alışverişi olarak düşünebilirsiniz. İlk defa geldik bu arada. Kaufland'e geldik. Şöyle göstereyim. Buz gibi hava, buz. Şöyle göstereyim. Kar yağdı, karları temizledik ve hadi aşkım. Ne oldu? Bakalım aradıklarımızı bulabilecek miyiz?
Şey var, tavukçu var, gördün mü?
Aa, kokuyor. Sepet alalım şuradan.
Burada.
Araba. Öf, ne güzel kokuyor be şu tavukçu. Şuradan yaban mersini alacağım. Bio şöyle yüz yirmi beş gram iki seksenmiş. Avokado şurada biosu ikilisi iki elli diyor. Şurada teklisi ikiymiş beş yüz gramı. Büyük ama bu. Bir şey diyeceğim, meyveleri pahalıymış Kaufland'in bence.
Öyle mi?
Evet, Edeka'dan daha pahalı geldi şu an bana. Bak bunlar seksen sent diyor. Hem de olgun. Bunlardan mı alsam? Bunu bırakalım o zaman, bunlardan alalım.
Olgun istiyor.
Yarın yemek istiyorum mesela.
O zaman al. Sen al. Diğerleri olgun evde olgunlaşsın.
E, tamam.
Bozulacağını.
Tamam, öyle yapalım. Hadi.
Ha?
Şunu alayım ben. Şöyleli. dört avokado. Çünkü o dört tane avokado iki euro. iki euro daha ucuz.
Ama bilmiyorum. Türk yazıyor ya da ondan deneyelim dedim.
Aslında İspanyol zeytinyağları daha güzel oluyor.
Hangisi İspanyol değil? Bence İtalyan.
Kestanem iki yetmiş dokuz.
Anteplisini gördüm.
Antep fıstığı kilosu on sekiz euroymuş. Biz bunu bırakıp onu alalım ya.
Devam edelim.
Aklımda kalacak. Orada bir tane İtalyan şarabı var ama şarap ne ya? <laughs> İtalyan zeytinyağı vardı da çok güzel görünüyordu, onu merak ettim. Şu indirime girmiş. altı eurodan dört euroymuş şu. Bir de şundan alalım dedik, şu biriketten. Bu da on kilosu altı euroydu.
Araba nerede?
Araba orada. <laughs> Şuradan soğan alalım dedim. iki euroymuş galiba. iki euroymuş, alalım böyle.
Oluyor. Sarımsak var mı?
Yok galiba o da.
Alayım mı?
Ne kadarmış? iki seksen. Tamam al. Patatesimiz var mı? Şu daha iyi gibi.
Bunlar var. Bir de bak ne gördün?
Bu iki doksan dokuzmuş. Şu mini gurkenler var. Bunlar güzel duruyor ve üç euroymuş. Şu şöyle üç euro. Bunlar da böyle bir euroymuş. Bir tane şundan alayım dedim. Bu iki yetmişmiş. Bu işe gideceğim sabahlar yiyorum bazen böyle.
Dilim neymiş bu?
Ne kadarmış? O roka mı ki?
Hı hı.
Anlamadım, roka mı? bir yirmiymiş o roka.
Makarna ama denemek için.
Ne, ne kadar?
Değişiğe benziyor. İndirime girmiş.
doksan dokuz sent. Bak şurada da seksen beş sente var.
Denemek Aha aşağı.
Hmm.
Aha. Bundan deneyecektim.
iki euro.
Ama makarna benim için özel bir şey biliyorsun. Aa, lazanya varmış burada, değişik, alayım mı?
Al. İki tane al istersen. O da iki euro tanesi. Bir de Klöße var. O ne acaba?
Bu çok seveceğim bir şeye benzemiyor da böyle bir tık böyle bak mesela bu Käse ve beşamel sosluymuş bak bu. Mesela böyle bir şey denenebilir mi?
Hmm.
Bir
Şöyle püre de var. Klasik püre. Normal unumuz da bitiyordu galiba.
Pancake ve bak pancake mixi, waffle mixi hazır, görüyor musun?
Hmm. Pancake mix, waffle mixi var.
Güzel.
Hem de gluten free den o. Bu neyle yapıyorlar o zaman bunu? Bak soya unu var, zencefil tozu var. Yukarılarda değişik şeyler var. Crunchy yer fıstığı şeyi. Tamam tamam.
Bak şinisel sosu falan var burada, gördün mü?
Hmm.
Böyle bir şey deneyelim mi bir gün?
Somon sosu da var.
Somon sosu var, şinisel sosu deneyelim. Ben...
Alalım, alalım bunları. İkisini de. Eylül.
Oo, makarna için käse sos. Ben bunu alırım aslında. Makarnayı bundan katacağım.
Tamam, ne kadarmış bunlar?
bir kırk dokuz hepsi ama indirime girmişler zaten.
Hepsi bir kırk dokuz. Aşkım, evde bu böyle bir sos attım, yeni attım yani.
Ha, bu mavi ya.
Kullanmadın. Al istiyorsan, kullanacaksan.
Ya bir şey bulursam ilginç ondan.
Bak Mutti'nin şeyleri var senin kullandığın.
Mesela bu, bak bu mesela güzele benziyor. Bundan alırım.
Ama üç yirmi dokuz aşkım.
Bir tane.
Ya bir tane diye diye kaç tane aldın ya.
Biraz saçma bir alışveriş olursa bizi linçleyecekler büyük ihtimal.
Evet.
Ama arada denemek lazım. Bayağıdır alışveriş yapmıyoruz böyle.
Evet.
Bak tam bunlar senin makarna soslarını gördün mü? Bak makarna değil, ekmek üzerine koyuyorlar. Bak zucchini'li, bazilikolu.
Zucchini ne?
Şey işte kabak. Ya sende değişik ürünler var.
Bak basiliko pistachio.
Sen alıp denemiyorsun.
Ama çünkü sen yemiyorsun bunları.
Oo. Ya kendine yapabilirsin.
Devam devam, biraz hızlanalım hatta. Tuzumuz bitiyordu.
Şu nesi?
Ama hep aldığımızdan değil mi zaten? Yot diyor. Yot, yottur herhalde.
Aha. Bak kristal istiyorsak şöyle var.
Tamam, onu alalım bir de. Bu da iki buçukmuş. Diğer aldığımızda seksen sent galiba.
Ya ben küçükken bunu mu yiyordum? Bir buna benzer bir şey yiyordum. Bir bulamıyorum istediğim şeyi.
Şu da olabilir bak.
Değil işte, o değil. Ama
O da ballı. Bal topları.
garip. Ya bunları ben çok sevmiyorum ama mesela şu daha çok hoşuma gidiyor mesela ballı falan. Değil mi? Değişik şeyler var.
Şöyle bir beyaz bir bitter aldık. Bunların da fiyatı üç buçuk. Chicken sweet chili.
Hähnchen Brüst'ün üzerinde şeyler varmış, otlar varmış, seversin.
Hmm. Ama daha yeni Henshin aldık.
Senin seveceğin şeyler. Evet ama senin seveceğin şeyler oldu. Bak ha, ballıyı sevmemiştim.
Ballıyı sevmedim, yok.
Chicken sweet chili. Aa bak şunu gördün mü?
Ama şurada bir şey.
Köriliymiş bu da.
Güzel, şu neymiş? Bundan istedim ben.
Ne?
bir on dokuzmuş bu da. Ha, etler var Deno.
Rump steak seviyoruz ama o da çok yağlıymış be. Aa bak bu daha yağsız.
Bu sekiz euroymuş.
sekiz nokta on sekiz lira.
Şöyle. Alalım bence bir tane. Yeriz.
Bir tane mi alacağız? Yanına bir şey daha ekleseydik.
Yanında başka bir şey alalım. Bir de şöyle bir flat steak aldık. Bu da sekiz euroymuş.
Yanına da peynirler var.
Bugün dedik ki kendimize pizza yapalım.
Ama bunu yapacağım ki pizza mı söylesem?
Ne kadarmış? Yaparız, üç buçuk euro diyor.
Abi üç buçuktan mı aldım ben?
üç buçuk euroymuş. Bir de ben de kendime bir pizza alacağım ama ne alsam karar veremiyorum şu an. Şu da güzele benziyor. İstiyorsan onu al. Ben bunu alıyorum. Ne kadarmış o? Pizza Gemüse. üç euroymuş. Şu da güzele benziyor aslında ya. Deno. Güzele benziyor. Şöyle backfish alalım dedim. on beş, iki otuz dokuzmuş.
Şu ilginç gördüğüm file ve içinde Ballı hardal var.
Hmm.
Mesela bunu denemeyelim. Bir tane ondan alabiliriz. Bir tane de böyle mantarlı soslu varmış. Onu sen seversin belki.
Tamam, alalım.
Değişik bir şey denemek istiyorsak deneyelim yani.
Ne kadarmış? iki seksen.
Salmon burger.
Ne diyorsun?
Alıyorsun. Dışı kaplanmış hazır.
Hı.
Hamburger yapıyorsun bana.
Alalım.
İkimize de yani.
Alalım. Ne kadarmış? Ekmek arası somon yiyeceğiz yani, öyle mi?
Hı hı.
Lux Burger şu değil mi?
Herhalde öyle bir şeydir. Panier herhalde bunlardır.
altı euro mu?
Ama yani buradaki fiyatlardan bir tanesidir büyük ihtimal.
altı euro galiba. Chicken Nuggets. Chicken Nuggets'ın fiyatı ne? üç seksen.
Bu özel kaplama olduğu için aldım. Kompleks kaplama.
yetmiş dokuz centiymiş Philadelphia'lar. Ah, yeni bakalım. Şunlarda indirim varmış. Babybel'lerde. Şöyle bir kırk dokuz diyor ama. Ha, gerek yok ya. Ne?
Aşkım ama bak bu garip bir şey.
Ha, bu dilimli.
Evet. Bu değil işte.
Değişik.
Ben böyle film...
Ama üstüne dökmeli soslu gibi bir şey o.
Evet öyle oluyor. Yani denemek istersen şundan alalım.
Ya da böyle ekmeğin üstüne fırına koyduğunu düşün. Ekmeğin üstüne koyup bunu.
Ne?
Ekmeğin üstüne koydun, fırına koydun. Raclette peynirini biz çok sevmiştik Christmas Market'te de şöyle.
Bu bak bayağı böyle kutulu büyük.
Hı.
Açıyorsun. Böyle yarıyorsun. Fırına atıyorsun şöyle.
beş elli diyor. Ama farklı çeşitleri var.
Bir böyle otlusu var, bir normal var. Normalini deneyelim.
Bir de Fine Würzig var. İstanbul.
Kremik mild var. Ha o biraz daha şeyli, aromalı. Bu daha normal. O aromalı istiyorsan alabilirim ama aromalı.
Aramalı al bence. Bu beş kırk dokuzmuş. Şarjım bitti de telefona geçtim.
Böyle kararsız kalırız.
Şurada müsli gibi bir şey var ama. Ha, neliymiş o?
Böyle yulaflı işte.
Probiyotik değil mi?
Yani bu senin ihtiyacın olan bir şey.
iki altmış dokuzmuş dörtlüsü. Ne alıyorsun?
Krem.
bir otuz dokuz. Şöyle pizzanın üstüne atmalık iki euroymuş.
Şimdi somonu bir süre alalım. Somon.
Porsiyonu altı euro galiba değil mi?
Hmm.
üç yüz gramı altı euro diyor. Bu tavuklar var burada. Şu an çok aldığımız için. Aslında tavuk göğsü var bak şöyle. Buna dört doksan dokuz diyor. Kaç? dört yüz gram.
Çok şey aldık burada.
Şimdi buradan bir adet ne alsak? Şekersiz badem sütü alalım klasik. iki buçuk euro bu. Black garlic mi? O ne be?
Evet.
Alalım deneyelim. Bak bu indirime girmiş. Aldığın.
Evet işte.
Tamam alalım. Bir buçuk euro.
Hadi gel deneyelim. Kötüyse de kötüdür. Ne yapalım?
Ay yumurtamız yok.
Yumurta burada da yok gibi ama.
Hiç yumurta kalmamış. Bu ne ya? dört yetmiş dokuz.
Tarihi marihi yazar mı? Nerede yazar?
Ben şöyle bir cips aldım. bir kırk dokuzmuş bu da. Denizhan da şöyle bir ekmek almış. Bunların fiyatını bilmiyorum. Havlu kağıt yetmiş beş. Kaçlı? Dörtlü. Alıyorum. Şöyle bir tane Frosch'un yer temizleme şeyi galiba sanırım bu. <laughs> Parkeden anlıyorum yani. Bundan alacağım. bir doksan beşmiş. Tatlı Pringles. Ne kadar?
Bir tane bundan aldım. Sweet chili barbekülü mısır. Bu da iki euroydu. Bu da bir otuz falan.
bir otuz mu? Bu Pringles? <laughs> Toplantıya girdi.
Evet, geldik şimdi eve. Orada da gösterdim. Burada da göstereyim. Şu ayakkabılara bakmayın. Şöyle şunlar ve şu iki poşet. Şu üç poşet. Bu şu poşet bayağı büyük tabii. Ve şu şey toplam yüz altmış yedi euro tuttu. Evet, şimdi de Türk marketine geldik. Ertesi günden merhaba. Böyle Türk marketi dediğim de bayağı büyük. Şöyle Hal diye bir yer. Normal süpermarket yani. Ay, dondum dondum, buz buz buz. Aynen, alacağımız şeyler belli. Sosis, Ege Türk Avcı Pınar sosis dört euro. Ne aldın? Saray sefası.
Saray sefası aldım.
Salam iki euro.
Peynir sucuk aldım. sekiz euro.
Sucuk şöyle sekiz euro. Annemler ne sever acaba?
Tam yağlı Erzincan tulum.
Tamam al.
altı seksen.
altı sekiz. Gazi'nin keçisini mi alsak? Şöyle büyük. Yiyorlar çünkü. Böyle almadım büyük yani. Hep şöyle küçük almıştım sadece ben yediğim için. Ama şimdi Denizhan'ın annesi babası geldiği için büyük alalım diyorum. Bunu çok beğenmemiştim diye hatırlıyorum. Şöyle yağlı bir peynir var. Beyaz peynir. Bundan deneyelim. Bu yüzde altmış. Bu yüzde elli beş yağlı olsun. beş otuz diyor. Ama acaba hangi hayvandan yapılıyor bu?
Daha değişik şeyler var, bu mu?
Bu güzele benziyor. Yoğurt Gazi. Şu değil mi işte şu? iki otuz dokuz şu yoğurt. Kaymak varmış. Kaymak alalım mı?
Ben yemiyorum.
Annenler yer.
Diyorlarsa güzelini bulalım.
Şu güzele benziyor.
Bak Gazi'nin krem kaymağı var mı?
Gerçek kaymak gibi bak.
Ha, tamam onu alalım, hadi gel deneyelim.
Ama son kullanma tarihi ne kadarmış? üç otuzmuş.
Aa, ben bunu hiç görmedim kız. Süt süt burger varmış.
Ha, vardı sanki, ben görüyordum etrafta. seksen dokuz sent. <laughs> Kuruş değil, sent.
Sodamız var mıydı? Soda azaldı.
Soda alalım. Aslında fiyat olarak çok bir fark yok yani herhangi bir marketle Türk marketinin. Zaten burada üretiliyor mesela. Gazi burada üretilen marka. O yüzden ithal de gelmiyor. Çok da pahalı değil. Bence gayet güzel ürünleri de var.
iki doksan dokuz.
iki doksan dokuz Altılı Beypazarı.
Evet.
Siyah zeytinimiz yok sadece.
Bağcının var mesela böyle.
Yani denenebilir.
İstiyorsan da bağcının güzel var.
Onlar istediğini alsın bence.
Annemiz zaman buraya getirelim bir.
Tamam. Zeytinlerin fiyatını görüyorsunuz ama. Mesela şöyleler var. iki buçuk bunlar. Sonra şöyleler var. Bu üç buçukmuş mesela. Bağcı bir tık pahalı gibi. Şu büyükler var. sekiz otuzmuş mesela şu zeytin. Şu on euroymuş.
Çorbalık hamur.
O ne be? İlk defa duydum.
Bunu gördün mü? Ne güzel duruyor bak. Yenebilecek gibi duruyor.
Boncuk. Kuskus.
Güzel duruyor.
Evet.
Alınıp yenir yani.
Evdeki kuskusumuz yok muydu bizim evde? Mesela bu kuskusun fiyatı üç euroymuş. beş yüz gram. Bu da üç euroymuş. Şu yağları göstereyim. Mesela şu yudumun bir litrelik yağı iki buçuk euroymuş. Ee, ayçiçek yağı var. Ahsen diye bir marka iki euro. Mesela Marmara Birlikler var. Bu zeytinyağı sekiz buçuk euro. Bu da sekiz doksanmış. Aman dokuz euroymuş. Böyle yudumun büyükler de var. Bunlar da dört seksen euro. Eyüp Sabri Tuncer sabunları var burada bir sürü ve dört euro. Ay Yumuş'un şeyi var. Ben bunu çok seviyorum. Yumuşatıcısı. dört buçuk euroymuş bu da.
Ben çekirdeği yiyordum.
Evde açılmamış çekirdek var.
Ben görmedim işte. O var, az var ama bayağı.
O zaman tuzlu alma, normal al.
Alayım bir tane dursun mu? Ha şu.
Aynen, ne kadarmış? Bir buçuk euro. Burada Türk abur cuburlarını görüyorsunuz.
Aa petibör var, petibör. Alayım mı petibör? Annem babam yapacak ya.
İstiyorsan al.
Alacağım işte, babam yapacak ya.
Ha, baban mı yapacak?
Leibniz'in yok çünkü. Bir tane de belki Leibniz'den alırım. Onunla da karıştırır ha. Bundan alırım, bir tane de Leibniz alırım, karıştırır.
Çok o zaten ama.
Aldım.
üç euroymuş. Cracks'lar var bir buçuk euro. Balık kraker bir euro.
Aa mısırlısı var onun sonra.
Normali de var, o da bir euro.
Alayım mı, yer misin?
Başka bir şey alacak mıydık?
E, yok.
Bakın burada yufkalar var ama hiçbir Türk yufkası gibi, taze yufka gibi değil ya.
Annem Türk yufka getiriyordu.
Bunlar böyle bildiğiniz lavaş gibi.
Çok sert yani.
Çok sert zaten yani, hemen kırılıyor. Acaba ıslatmak mı gerekiyor? Bunu bilen biri varsa bana yazabilir mi? Yufkayı ne yapıyorsunuz? Almanya'da yaşayan biri ve bunu bilen biri bana yazabilir mi yorumlarda? Çünkü yufka çözemedik biz. Bulamadık. Burada üçgen yufkalar da var ama bunlar da aynı şekilde çok kalın. Saramıyorsunuz, kırılıyor yani direkt.
Şu, şundan ve şundan azıcık yani karışık alalım.
Olur mu?
Biz birkaç tane daha ekleriz şimdi. Şundan ve bundan.
Tutku gibi bak.
Çok az ondan alalım.
Bakın burada tavuk nugget fiyatları bu. altı yüz gramı üç euroymuş. Ama hiç Türk marketinden tavuk nugget denemedik açıkçası. Burada da şinisel var. Bu da üç euroymuş. altı yüz yirmi beş gramı. Fiyat olarak iyiymiş. Aslında bir gün denenebilir. Ama bizim buzluğumuz çok küçük olduğu için bunlar biraz büyük kaçıyor bize. O yüzden daha küçük porsiyonlu şeyler tercih ediyoruz. Mesela köfteler var. Chicken wings, tavuk kanadı var mesela. sekiz seksenmiş. Mantılar var mesela burada. İşte altı yüz gramı altı buçuk euro. Yine mantılar. Tavuk döner satılıyormuş. beş yüz grama dokuz buçuk euro. Kasapta da, kasapta da şimdi fiyatlarına bakıp söyleyeyim size. Kıyma fiyatını söyleyeyim. Direkt bir kilosu sekiz doksan dokuz euro.
Şu öde, ödendi bu.
Ne kadar ödedin?
altı yüz gram oldu. yedi euro ödedim.
altı yüz küsür gram yedi euroymuş.
Torba alsana.
Bakalım şu alışverişimiz ne kadar tutacak. Ve şurada falımlar böyle tek tek satılıyor. Bunların tanesi altı sent. Çok ilginç gelmişti bana.
Bu meyveliymiş bu arada.
Nasıl bo ister misiniz dedi. Ben de istedim. Ne? kırk bir euro yetmiş beş sent tuttu toplam. O gördüğünüz tek torbalık alış. Ama şey, et, sucuk aldık, sosis aldık. Yani bence normal değil mi?
Şimdi yoğurt var, var, soda var. Yani zaten bir de bunlar ithal olduğu için pahalı ürünler herhalde.
İthal değil ki, burada üretiliyor. Bazıları ithal.
Ya bazı şeyler Türkiye'den daha pahalı oluyor çünkü ithal oluyor.
Şunu da koymayalım mı?
Ha.
Neyse koymayalım, tamam.
Koyma zaten tıkı.
Peki kıyas yapınca bir kıyas farkı var, şey var mı? Alman marketlere, Türk marketinin fiyat farkı. Sence?
Bence var ya. Yani mesela atıyorum bir, bir ürün bence atıyorum işte maden suyu düşün.
Ha.
İşte Beypazarı Türkiye'den geliyor.
Evet.
Mesela daha pahalı.
Yani çok da bir fark yok gibi ama.
Bence daha pahalı.
Tık belki daha pahalı olabilir ithal şeyler ama onun dışında çok da bir farkı yok. Neyse videoyu burada kapatıyoruz. Belki bu sizin de fikriniz olsun diye böyle bir video çektim fiyatlar hakkında. Hem Türk market hem Alman normal bir markette fiyatları göstermek istedim. Umarım işinize yarar. Buradan hepinize Kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın.
Please turn right in one hundred meters at the end of the road, and then immediately turn half right.
Ay bir şey oldu. Pardon.
Bye bye.